2022 artık çok az var. Birkaç gün sonra yeni yıla gireceğiz. Yılın son haftası dünya piyasalarında sığ hareketler görüyoruz. İçeride de sakin seyrediyor piyasalar geçen haftalara göre. Bunu fırsat bilelim ve bu videoda küresel ekonominin 3 temel değişkenine bakalım. 2022 yılında nasıl bir seyir izleyebileceklerini öngörmeye çalışalım. Doların, altının ve euronun. Kristal küreyi çalıştıralım. Hangi değişkenler, hangi faktörler belirleyecek? Ama bunu yapmadan önce her akşam bu kanalda yaptığımızı tekrarlayalım ve son 24 saatte bilinmeden geçilmemesi gerekenleri hızlıca bir görelim. Dolar TL kuru haftaya yükselişle başlamıştı. Bugün de yükseliş var. 11.83 civarında bu videoyu çektiğim akşam saatlerinde %2,5'tan fazla bugün değer kazandı. Çok sert bir volatilite var, oynaklık var dolar TL kurunda haftalardır sarhoş etti bizi. TL'deki volatilite kripto varlıkları neredeyse sollamak üzere. Eric Meyerson bir yabancı yatırımcı TL'deki oynaklığı kripto paraların oynaklığıyla karşılaştırmış ve grafiğe göre siz de görüyorsunuz dolar TL kurundaki oynaklık, volatilite kripto varlık Bitcoin'in volatilitesini yakalamış. Kripto varlıkların çok volatil olmasını hepimiz biliyoruz, alışkınız buna ama TL'de artık bir kripto varlık gibi davranıyor, hareket ediyor. Bu grafikten çıkan acı gerçek. Bugünün bir başka tuhaf gerçeği hazine faizinin 10 yıllık tahvil faizinin getirisinin %24,5'a yükselmiş olması. Eylül ayında oysa %17 idi. Eylül ayında biliyorsunuz Merkez Bankası politika faizini indirmeye başladı. %19'dan aldı, %14'e çekti. 500 baz puan indirdi. Aynı dönemde hazinenin borçlanma faizi 750 baz puan artmış. KOBİ faizlerinin de %30'u geçtiğini görmüştük dünkü videoda. Neden indirdi Merkez Bankası faizleri? Ekonomiyi canlandırmak için değil mi? Nasıl canlanacak ekonomi? Yani Türkiye ekonomisinin tuhaflıkları bitecek gibi değil. 2022'de daha çok konuşacakmışız gibi görünüyor. Bugün bu üç temel değişkene geçmeden borsaya da hızlıca bir bakalım. BIST 100 endeksi bugün %2,46 düştü. Borsada düşüşler var. Bankacılık endeksinde bugün sert düşüş gördük. %5'ten fazla düşüş görüyoruz. Sanayi hisselerinde de bugün düşüşler vardı. Evet, dolar, euro, altın. Dünya ekonomisinin 3 temel değişkeni, enstrümanı. Nasıl seyredecekler? 2021 doların yılı oldu. Yılbaşından bu yana %7 yukarıda Amerikan para birimi. Bunun arkasında Amerikan Merkez Bankası'nın parasal sıkılaşma yönünde attığı adımlar var. Biliyorsunuz Amerika'da enflasyon ortaya çıktı. Enflasyon ortaya çıkınca da Amerikan Merkez Bankası hemen piyasaya pompaladığı parayı Mart ayında sıfırlayacağını duyurdu. Ondan sonra da gelecek yıl 3 tane faiz arttırımı var. İşte 2022'nin en önemli olayı bu. Parasal sıkılaşma, Amerikan Merkez Bankası'nın Fed'in faiz arttırımları.
Bu bütün değişkenleri etkileyecek bu adımları Fed'in. Neden faiz arttırımına gidecek? Çünkü enflasyon %6.8, son 39 yılın en yüksek seviyesi. Enflasyonun arkasında da Amerikan ekonomisinin pandemiden çok hızlı toparlanarak çıkması yatıyor. Amerika'da makineler, ekonominin dişleri çok hızlı çalışınca ısındılar ve enflasyon ürettiler. Oysa suyun öbür tarafında, yani okyanusun diğer kıyısında Avrupa'da işler Amerika'daki kadar iyi gitmiyor. Amerikan ekonomisiyle kıyaslayacak olursak pandemiden çok hızlı bir toparlanmayla henüz daha çıkmadılar. En azından Amerikan ekonomisine görece olarak. Bunun etkisiyle enflasyon da Amerika'daki kadar yüksek değil henüz daha Avrupa'da. Bu da ne demek? Avrupa Merkez Bankası Avrupa ekonomilerini desteklemek için gevşek para politikasını sürdürecek demek. Eksi faiz oranı devam edecek. Parasal para pompalamaya, yani parasal genişlemeyi sürdürecek Avrupa Merkez Bankası. Yani iki ters politika. Amerika'da Amerikan Merkez Bankası sıkılaşmaya gidiyor. Faiz arttırımları yapacak. Avrupa'da ise Avrupa Merkez Bankası parasal gevşemeyi sürdürüyor. Ve faiz arttırımları hiç ufukta filan gözükmüyor. İki zıt politika dolar ve euroyu nasıl etkiler? Tahmin edeceğiniz gibi dolara yarar, euroya ise yaramaz. Dolar yükselir, euro düşer. Nereye kadar? Wells Fargo, Amerika'nın en büyük bankalarından biri, ilk hedefin 1.10 seviyesi olduğunu söylüyor paritede, euro dolar paritesinde. Ondan sonra önümüzdeki yıl 1.05-1.10 arasında salınacak. Fakat acaba Fed 3 kez faiz arttırımına gidecek mi gerçekten? Bunu öngördü ama acaba bunu yapabilecek mi? Enflasyon bir anda gerileyebilir Amerika'da. Amerikan ekonomisinin şu anda en temel belirleyici faktörü. Öyle bir durumda Amerikan Merkez Bankası öngördüğü faiz arttırımlarının tamamını yapamayabilir ve üstelik geç başlayabilir. Bu da hem pariteyi hem euro dolar paritesini hem de elbette altını da çok yakından ilgilendiren bir gelişme olur. Böylece geliyoruz altına. Altın bu yıl kaybeden yatırım enstrümanı. Dolar bu yıl kazandı demiştik. Altın ise bunun tersine yılbaşına göre %6,5 aşağıda. Yıl içinde bir ara %11,3'ü buldu yılbaşına göre düşüşü. Gümüşe de bakalım, onun küçük kardeşi. O da şu anda yılbaşına göre %15 aşağıda. Onun da bir ara %19,3'ü buldu düşüşü yıl içinde. Peki neden altın ve gümüş düştü? Çünkü altın biliyorsunuz güvenli liman, riskten korunma aracı. Risk algısının arttığı, risk iştahının azaldığı dönemlerde altına yönelen para, yatırımlar artıyor, artmaya başlıyor. Yatırımların bir kısmı, bir miktarı kendilerine orada sığınak buluyorlar. Altın o nedenle bu yıl riskli varlıklara büyük bir para akını olduğu için iyi bir yıl geçiremedi. Peki nereden çıktı bu para? Çünkü biraz evvel gördük, Amerikan Merkez Bankası para bastı. Pandemi karşısında ekonomiyi desteklemek için her ay 120 milyar dolarlık alım yaptı pandeminin başından beri.
O günden, yani işte 2020 yılı başından bugüne toplam bilançosu 4,5 trilyon dolardan 8,7 trilyon dolara çıktı. Yani 4 trilyon dolar bastı. Bu paralar borsalara gitti, kriptolara gitti, gelişen ülkelere gitti. Risk iştahında korkunç bir artış oldu. Kimse gözünü budaktan esirgemez bir hale geldi. Bu da elbette altın işine yarayan bir gelişme olmadı. Şimdi fakat risk algısında bir değişim var. Çünkü biraz evvel gördüğümüz gibi Amerikan Merkez Bankası vitesi değiştiriyor. Vitesi küçültecek, faiz artırımlarına gidecek, parasal sıkılaşmaya gidecek. Enflasyon arttı bu arada çünkü. Bütün bunlar şimdi risk algısını güçlendiren gelişmeler, risk iştahını ise azaltacak, azaltan ve azaltacak gelişmeler. Normal koşullarda bunun altına yaraması gerekir ama altının bir rakibi var. Hatta birkaç rakibi var. Bunların başında da Amerikan doları geliyor ve doların bir avantajı var. O da faiz veriyor olması. O nedenle Amerikan Merkez Bankası'nın gideceğini öngördüğü faiz arttırımları altın için çok hayırlı bir gelişme değil. Altından yine doların bu risk iştahının azaldığı, risk algısının arttığı dönemde doların altından rol çalmasına yol açabilir. Fakat tabii şöyle bir gelişme de olabilir. Bu da altına yarayabilir. Enflasyon zaten son 39 yılın en yüksek seviyesine çıkmış durumda. %6,8. Daha da artabilir. Ve Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımları enflasyon çok gerisinde kalabilir. Ve dolar üzerindeki negatif faiz daha da büyüyebilir. Bu durumda ise, yani enflasyonun beklenenden de hızlı artması olasılığının gerçekleşmesi durumunda ise altın bu sefer dolardan rol çalar. Altın için riskler neler diye bakalım. Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın çok erken başlaması faiz arttırımlarına ve hızlı gitmesi. Bunun yanı sıra biraz evvel enflasyonda beklenmedik bir artış altına yarar dedik ama beklenmedik bir düşüş de enflasyonda altın için altının zararına olan bir gelişme, aleyhine olan bir gelişme olabilir. Ve tabii altın aleyhine olabilecek bir başka gelişme de kriptolarda yaşanabilecek olası bir ralli. Kriptolar da Kasım ayı başından bu yana düşüyorlar. Onlar da Amerikan Merkez Bankası'nın parasal sıkılaşmasından kötü, olumsuz etkilendiler. Ama kriptoların sağı solu belli olmuyor. Orada yaşanabilecek bir ralli, olası bir ralli bir anda bir miktar paranın altından çıkıp kriptolara yönelmesine neden olabilir. Peki hangi seviyeye gidebilir? Credit Suisse bir İsviçre bankası, onun tahminlerine bakalım. 2022 yılında 1850 dolar civarında kalacağını öngörüyor. Şu an 1800 dolarlarda ons altın. Ama ondan sonra da biraz önce anlattığım sebeplerle de her şeyden önemlisi Amerikan Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarıyla. Çünkü 2022'de 3 ama 2023'te de 3 faiz arttırımı öngördü. Son toplantısında Amerikan Merkez Bankası, yani toplamda 6 faiz arttırımı. Credit Suisse Bankası bunların etkisiyle altının 2023 yılında 1600 dolara kadar gerileyeceğini öngörüyor.
Evet, dolar, euro, altın 2022 öngörüleri bu şekilde. Her akşam saat 20.30'da son 24 saatin en önemli gelişmelerini burada özetliyorum. Ama bu hafta özel bir hafta. Artık yıl bitiyor. Bu hafta biraz daha genel perspektife bakıyoruz. Küresel ekonomiye yön veren temel değişkenlerin nereye gidebileceğini anlamaya çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde de buna benzer konseptlerle daha böyle yılbaşına özel videolar yayınlamayı planlıyorum. Yeniden görüşmek üzere.